Evet.
Kerem bayağı döktürmüş değil mi Hüseyin'e?
Bayağı döktürmüş. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın torunu Melisa Tapan Sabancı ile birlikte geçen Mayıs'tan bu yana şimdi Sabancı ailesinin herhangi bir ferdiyle flört eden diğer ünlülerin başına gelen Kerem Bürsin'in de başına geliyor.
Hı hı.
Şimdi Hande Erçel için deniliyor ki o aileye gelin gidecek mi? Sanki böyle bir kızcağızın başka bir kariyeri yokmuş. Tek kabulü aileye girmekmiş gibi.
Evde oturuyordu.
Şimdi Kerem Bürsin için de deniliyor ki oraya damat gidecek mi? Şimdi bu başladı. Esra Bilgiç de Faruk Sabancı ile birlikte. Ona da deniliyor ki acaba evlenecek mi senle Faruk Sabancı? Vallahi çok zor işleri.
Valla kim nereye gidiyorsa güzel gitsin. <laughs> Herkes kendi içinde böyle sonuçta bir karakter. Hande de çok tatlı, güzel, başarılı bir kadın. Kerem oyuncu, o oraya gidiyor, o oraya.
Hepsinin oyuncu olması.
Hepsi oyuncu.
Ya aslında kendi alanlarında başarılı çocuklar yani gençler her biri.
Ve geçmişte yollarının kesişmiş olması.
Kerem de, Kerem Bürsin de, Hande Erçel de başarılı. Hande'nin gerçi oyunculuğu çok tartışılıyor ama onun da kendine has bir tarzı var.
Evet. Tabii.
Onu seven de öyle seviyor. Yani örneğin ben Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'i ağırlamıştım Melike'nin programında.
Tabii. Şeyi çok, hayranı çok.
Mesela orada da bambaşka yani yapımcıları benim çok sevdiğim bir ablam. Sevgili Melike'nin programını da biz yapıyoruz. Dolayısıyla beraber çalıştığımız için de ağırladığımızda ben de çok şaşırmıştım. Türkiye Cumhuriyetlerden o kadar çok sevenleri var ki Hande'nin de Kerem Bürsin'in de yine keza bu şekilde farklı ülkelerde çok ciddi fanları var.
Çok.
Onları seven hayranları var.
Evet evet çok.
Yani yargılamamak gerekiyor.
Çok çok. Yurt dışında
Züleyha şuna ne diyorsun? Kerem Bürsin'le Hande Erçel bir dönem sevgiliydi. Şu an ikisi de Sabancı ailesinin üyeleriyle, yani kuzenleriyle flört ediyor.
Kader. <laughs> Kader dönüyor dolaşıyor.
Kader. Aynen.
Çemberin içinde aynı yerde bir uçtan bir uca.
Evet.
Bilmiyoruz ama vardır bir hikmeti.
Bir davet, düğün falan olsa Sabancıların topluca katıldığı. Şimdi bütün merak şu, beraber gidecekler mi?
Ama
Yani
doğal olarak bunu düşünüyorlar, evet.
sanat camiasında artık biliyoruz Müge ya. Ben de gazetede başladığımdan bu yana
Valla
hı hı.
işte neredeyse 18. yıldayız. Hani müzikal anlamda başka bir yere geçiş yaptım.
Ha.
Şimdi televizyondayız vesaire yapıyoruz biliyoruz ama sanki artık yok
Oluyor böyle şey.
yollar kesişiyor.
sayıyorlar ya. Yollar ki.
Evet arkadaşlarımız hem Aras Bulut İynemli'ye hem de daha önce Eylül Ersöz'e Deha'da abi kardeşi oynuyorlar.
Evet evet.
Sorduklarında Aras Bulut pek cevap vermek istemedi. Eylül Ersöz de geçti gitti ama dün bir davette diyor ki aramızda büyük bir uyum var, arkadaşlık var ama aşk yok deyip kesin yalanladığına göre bize var dendi
Ama abi kardeş gibiyiz dedi.
<laughs> Ama var dendi.
<laughs> diyeceğiz. Evet.
<laughs> Biz böyle biliyorduk yani.
Evet. Evet.
Evet.
Sette bir takım tabii çok uzun süre vakit geçirmeler, Saatlerce dün de bahsettik. Saatlerce bir mesai paylaşmalar böyle dedikodulara neden olabiliyor.
Evet. Mahal veriyor.
Bir de şöyle de oldu tabii. Aras Bulut İynemli'nin en son sevgilisi Buse Meral'in Eylül Ersöz'e olan benzerliği de
Bu yüzden çıkmış olabilir mi dedikodular?
çok benziyorlar. Böyle birbirlerine
Çok
Benziyorlar, evet.
benziyorlar.
net söylüyor, kardeş gibiyiz. Bu haberler nereden çıktı?
Tabii net artık.
Evet.
Aynen. Yoksa böyle alengirli cevaplar verir ya da kaçar.
Ama yani evet, ama bir benzerlikten de böyle haberlerin çıkması bir acayip değil mi?
Belli ki yok diyor artık. Hayır, haberin kaynağı başka bir şeydi de ona da dayandırdılar.
Bir taraftan da oradan da desteklediler.
O dayanaklardan bir tanesiydi. Evet.
Reklam çalışması da olabilir belki.
Peki be.
Bilmiyoruz ama gerçi dizi çok iyi gidiyor. O ayrı bir mesele ama
Dizi iyi gidiyor. Evet.
Güzel gidiyor.
dizi güzel gidiyor. Dizide Melis Sezen miydi?
Melis Sezen bir önceki Şımarık filminde.
Melis Sezen. Evet.
Evet, Melis Sezen bu dizide de var ama.
Bu dizide de vardı. Yine üvey kardeş rolünde.
Evet, dizide de var.
Mesela o da çok eleştiriliyor oyunculuğu noktasında ama çok şeker ve tatlı buluyorum ya ben.
Vallahi
Enerjisini de seviyorum.
Melis Sezen'in oyunculuğu gayet başarılı aslında.
doğal bir kız.
Evet. Doğal.
Yani böyle
Heyecanlı.
Evet.
enerjisi olan, heyecanlı ve tutkulu bir kız.
Ve çok da samimi konuşmalarında, her röportajında.
Son günler, evet, son günlerde çıkan, böyle son yıllarda çıkan yıldızlar arasında en doğallardan bir tanesi.
Evet.
Kesinlikle.
Çünkü herkes basın danışmanı ve menajer ordusu eşliğinde böyle
Düsturla değil mi?
açıklama yaptığı için katır kutur sıkıcı açıklamalar. Melis farklı bir şey yapıyor. Yani onu fark ediyorsunuz.
Sıcak.
Devam edelim. Şimdi bu çift arasında da
Yağmur Atacan çok ama çok tatlı ve esprili yanıt vermiş.
aynen.
Çok yoruldum, aramızdaki <laughs> yaş farkını kapatmaya çalışıyorum. Bu yıl çok yoruldum diyor.
Evet.
Yani bu çiftin de kurtulamadığı bir şey değil mi?
9 yaş. Tabii.
9 yaş. Aslında çok da bir yaş farkı değil.
Ama Yelda şöyle, onlar evlendikleri, tabii onlar evlendikleri vakit, hatta aşk yaşamaya başladıklarında ünlüler dünyasındaki aşklar ve evlilikler arasındaki yaş farkları bu kadar yüksek değildi.
Yani daha fazlasını... Ha. Evet. Hı.
İlk o örneklerden.
Erkekler daha büyüktü.
Ha, o yüzden mi iz bıraktı?
Bir anda 9 yaş olunca tabii iz bıraktı. Bir de her zaman hani bir insanın bir yapısı vardır. Çok yaş alsa kimisi genç görünür. Kimi de daha erken yaşta daha büyük görünür. Aralarındaki sıkıntı bir de o.
Evet. Ben mesela Yağmur'un şeyi çok merak ediyorum. Biliyorsan ne olur söyle Müge. Neden doktorlardan sonra bir işe girmedi? Neden bir oyunculuk serüvenini böyle bu kadar bitirdi ve hiçbir işin içinde yer almıyor? Kendi inisiyatifiyle mi? Yok ben istemiyorum oyunculuk yapmak, başka işler yapacağım mı? Yoksa başka bir şey mi var?
Şimdi söylediğine göre söylediğine inanmak durumundayız.
Bıkkınlık.
Çok üst üste çekiliyordu. Yorulmuştum, bıkmıştım.
Ama çok eskide kaldı yani.
Çok eskide kaldı tabii ki. Ama o dönem demek ki yoruldu, bıktı. Ya bazen de
Sıtkı mı sıyrıldı acaba dizi işlerinden?
ben şuna inanıyorum. Bir şeyi elinin tersiyle of bıktım yeter artık bilmem ne dediğinde enerji öyle bir geliyor ki bir daha önüne fırsat gelmiyor.
Bir daha da gelmez mi? Ha, kapatıyorsun enerji.
Tabii durumu egzajere etmemek de gerekiyor.
Kapatıyorsun yani. Biraz kapatmış olabilir.
Yani bu durumu sanki biraz egzajere etmeye başladılar. Yani ama iyi paralar da kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani o bir sezonda kazandığınız parayla eğer iyi kullanırsanız daha Düzgün, küçük bir yaşamda, sakin şekilde kullanırsanız, ultra lüks yaşamazsanız onunla çok uzun yıllarda yaşayabilen insanlar da var. Parayı yönetmek de önemli. Tamam, parayı kazandık ama o parayı tutmak, onu kontrol edebilmek, yani
Tabii. Şu şartlar altında hele.
Onun altından girip üstünden çıkarsan tabii.
hepimiz kazanıyoruz.
Şimdi evet.
Tabii o zaman da mümkün değil yani.
Cımbızlak kalırsın.
Ama çift şu noktaya geçmiş, orası güzel. Yaş farkı bazı çiftlere sorulduğunda geriliyorlar, sinirleniyorlar.
Aa, onlar eğleniyorlar.
Bak şimdi ne diyor?
Evet.
Artık eğleniyorlar. Eskiden Pınar Altuğ şak diye bir yapıştırıyordu.
Eskiden. Ha.
Aa, şimdi o da gülüyor. Ne diyor ya Murat Hoca? Kendimi biraz hor kullandım, yıprandım. Aradaki farkı kapatmaya çalışıyorum <laughs> diyor.
Çalışıyorum gülerek, espriyle.
Ama sanki eskiye nazaran biraz da gerçekten dediği gibi kapandı ya.
Gülerek aynen.
Yağmur Bey sanki evet.
Kapandı, kapandı, kapanıyor. Biraz kapanıyor.
Tabii böyle kilo falan alınca da yetişmiş oluyor ama Pınar Altuğ da hep genç kalanlardan.
Peki. Evet.
Yani bakıyor
Evet, iyi bakıyor.
Türkiye eski
kendine, evet.
İyi bakıyor kendine.
güzellerinden, Türkiye eski güzel.
Çok tarzdır, çok modayı takip eder, bedenine uygun parçalar seçer, tarzdır.
Evet.
Ama Pınar Altuğ'un bir de ne açıklaması var? Geçtiğimiz günlerde GQ dergisinde Zafer <laughs> Algöz'ü hani çekil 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 fotoğraf beni çekin demesi çok olay olmuştu. Üzerine bakın neler söyledi Pınar Altuğ.
Bülent Ersoy'un arkadaşı Arzu'nun evinde buluştular. Ve hani böyle bir abartılı bir özür söz konusu olduğu için ve tabii iki figürün yan yana görüntüsü de bayağı bir şey aldı, yorum aldı.
Evet, abartılıdan, evet, abartılı da değil, saygısızca, seviyesizce, hadsizce.
Abartının üst noktası artık.
Yani bizim saygı, edep, adap, değer kavramlarımızın tamamen zıttı. Bence Bülent Ersoy da bu durumdan çok rahatsız aslında.
Ama zaten
Pek
Zaten
söylüyor,
rahatsız görün.
zorla duruyor. Sanki zorla duruyor gibi geldi bana.
konuşulmaz diyor böyle şeyler.
Bunu bir kenara koyarsak.
Ama o zaman şöyle, şimdi orası Bülent Ersoy'un arkadaşı Arzu'nun evi.
Bu ne ya?
Rahatsız olsa bir kere arkadaşının evine Murat Övüç'ü kabul etmez.
Evet.
Tamam, bu bir.
Kim bilir arkada belki çok ya. Bu arada öyle olmaya da bilir.
Ama işte bir de